Videolarda soruyorlar bazen. Siz ne yem atıyorsunuz diye. Bu balığı soruyorlar. Bunun adını Türkçesini bilmiyorum ben. Burada bunker diyorlar.
Ha, evet. Bunu ben de
Arkadaşlar bak böyle parçalıyorsunuz. Bu aslında kofana için, lüfer için mükemmel bir yem. Çok seviyor hayvan bunu. Levrek için de kullanıyorsun. Kanlı kokusu güzel olduğu için. Yani güzel derken kokusu kötü olduğu için diyeyim. Geceleyin de şu kafa bölgesini levrek için, büyük levrek için atıyorsunuz. Mükemmel iş yapıyor. Türkiye'de ismini bilmiyorum ama. Tırsi balığı, yani kılçıklı bir şey. Yenen bir balık değil arkadaşlar bu. Yem balığı. Bu şekil hazırlayıp kancalara takıp hangi kancayı kullanıyorsunuz? Biz levrek için burada mecburi kanun gereği circle hook kullanıyoruz. Lüfere de arkası bait holder'lı snail hook'lar var. İşte off-road dedikleri böyle ucu biraz daha kıvrık olan kancalar var. Onlardan kullanıyoruz. Bugün değişik bir meradayız. Böyle bir otoban kenarında bir koy içindeyiz. Bay diyorlar burada. Back Bay. Su biraz bulanık, dalga yok. Levrek olur mu bilmiyorum ama deneyeceğiz. Böyle bir meraya geldik. Güzel bir yer. Pek fazla kirli değil. Su ama bugün biraz sıkıntılı. Biraz bulanık. Fazla dalga yok, levrek havası yok. Bakacağız şansımıza. Hava devam, rastgele.
Levrek takımı. Tak bakayım nereye takayım. Bunlar da levrek malzemesi. Pazarı açtık arkadaşlar. Ama balık yok. Sıkıntı orada.
Balık yok ya.
Balıkçı bir arkadaştan da kanlı solucan aldık. Almadık gerçi, kendi verdi. Kullanın diye. O bu şey sandworm.
Bakayım. No.
Vlad mı?
Ulan.
Taktik değiştiriyoruz.
Şey ya.
Ne istiyorsun?
Yok yok. E, şeye bakıyordum. Bu ağırlık takıyor şey.
Şöyle gösterelim. En uçta kurşun. Kaçlık? Üçlük mü?
En alta, en alta kurşun.
En alta kurşun. Üçlük.
Üçlük. He.
Yarım kulaş. Misine.
Şey. Bu yukarı.
Fırdöndüye yakın, yani misineden gelen fırdöndüye yakın. Böyle bir, bir karıştan biraz fazla köstekli. Ucuna sörkuluk.
Hmm.
Ucuna da yem. Arkadaşlar.
Yani.
Sonra deniz burada. Atıyorsunuz, çekiyorsunuz. Ama biz de alamadık. Bakacağız. İsteyen kaşık sahte kullanabilir. Silikon takımımız burada yok. Biz zaten fazla silikon <laughs> kullanmıyoruz.
Evet.
Ama yakında başlayacağız arkadaşlar. Tavsiyeler ondan yöne. Herkes diyor ki yumuşak silikon atın, şu renkte atın, bu renkte florokarbon atacağız.
Karbon atacağız ya.
Bakalım. Nasip, onları da deneyeceğiz. Bize rastgele. Hava devam.
Talip amca sar.
Oltayı bir de yukarıdan tut.
Yo. Heh öyle heh.
Şimdi kolay.
Sar abi, sar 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 sar. İleri gel, ileri gel, ileri gel.
Yok gelmesin. Birazdan yürüyecek geriye doğru.
Korkma, yavaş yavaş sar.
İyi ben biliyorum. Sen al.
Duygularını alalım <laughs> Talip amca. İyi Allah'a şükür ya. Hiç yakalamadan gideceksin zannettim ha.
Şey balık geldiği zaman yürüsün direkt.
Sar Talip amca, sar. Yukarı kaldır sar, aşağı indir. Yukarı kaldır sar, aşağı indir.
Oltanın ucuna biraz kaldırabilir. Ha kaldır.
Bayağı iyi bir parçaya benziyor. Moruk sekiz futu sekiz binliği bu kadar zorluyorsa bu.
yirmi beşlerin üstü gibi.
Sar Talip amca, sar hadi. Hamsi, hamsilere benzemez bu hadi. Biraz daha hızlı sarman lazım. Dolaştıracağım bizi. <laughs>
Ben diyecek bu zevk mi, cefa mı çekiyorum, ne <laughs> bela mı bu? Tamam, çok güzel. Çok güzel. Devam et abi, geldi geldi. Şimdi onu onu tut, yürü. Yürü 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 yürü.
Helal sana Talip amca.
Yürü yürü yürü.
Helal. Yürü, yürü yukarı doğru yürü.
Yürü. Say. Say.
Size hem de size.
Size vallahi size. Yani çek çek.
Çek amca, çek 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 biraz daha. Helal sana. Tamam, bırak böyle abi.
Ya arkadaş.
Hay maşallah. Talip amca sararak gel.
Şey mi?
La size bu ya.
Herhalde size. Ölçeceğim şimdi. Metreyi alsana bir.
Şey olur mu? Girdi mi?
yirmi yediden. He?
Bakacağım abi.
Dur ben oltamı
yirmi yedi, yirmi yedi var hemen hemen. yirmi sekiz var hemen hemen bu.
rahat.
Benim çantam ön gözünde abi hemen.
Bu şeye girmi? Giriyor değil mi? Kurtardı mı?
Bakacağız abi şimdi.
Zannetme buna bir şey demez.
Hay maşallah be. İlk balığın ne diyorsun?
El, eline sağlık. <laughs> Teşekkür ederim. Bu zevki yaşattığın için. Allah razı olsun.
Çantanın ön gözünde Selo, göreceksin orada.
Maşallah sana.
Aa, arabada.
Gel tosunum gel gel. Az önce arkadaşlar iki tane çektim gelince. Ama kamerayı açamadım. Oo, kalama açıyor. Güzel. Soğuk bugün yine levrek avındayım. İki gündür deniyoruz. Kayda değer bir şey alamadık. Bugün tek geldim. Limitte gibi görünmüyor ama çok güzel fight yapıyor. Yemli avlanıyorum. Kaşık atan arkadaşlar da var sağda solda. Şanslıyım. Benden başka şu an alan yok balığı. Ama limitte yok. Sıkıntı o. Belli olmaz. Su gider. Gitmeye yakın gidiyor zaten. Zaten çok yüksek değil bugün su. Belki bir şeyler olur. Geliyor. Soldan soldan geliyor. Nazlı yarim. Gel Tosun gel. Sevip geri bırakacak gel. Oo, çok güzel size arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey. Ölçeceğiz. Metremizi alalım. Dediğim gibi Cuma cumartesiden iki günden beri deniyoruz. Pek bir action olmadı. Bugün hava biraz bozuk. Biliyorsunuz levrek bozuk havaları seviyor. Bozuk derken işte yağmur, fırtına.
Gibi. Şunu bir ölçelim. Limitliyse alıp gidelim. Limitte değilse salalım. Yavaş yavaş. Karıştırma ortada, yavaş. yirmi dört buçuk. Limitte değil arkadaşlar. dört santim daha şey dört inç daha lazım bize. Yavaş dostum, yavaş çıkartacağım, salacağım da. Çıkartacağım, salacağım. Tabii çıkarsam. Dudaktan geçmiş. Pense nerede ya? Okey, bu kadar. Şöyle göstereyim. Görünüyorsa. Salalım arkadaşlar. Gel. Hadi sen git, babaların gelsin. Dostum. Yavaş, sakin, sakin. Öbür tarafı. Öbür tarafı. Okey. Bunlar üç etti. İkisini görüntü alamadım. Kamerayı açamadım nedense. Ya şarjı az ya dondu, bir şeyler oldu. Ne oluyor ya? Olta kendiliğinden oynuyor. Yok, dolaşmışız. O yüzden oynuyormuş. Okey. Hava devam. Bakın arkadaşlar. Tuttuğumuz meranın hemen yanında belediyenin koyduğu iki tane dumpster var. Birine çöp atmışlar. Birine de kaçak avcıların avladığı levrekleri atmışlar. Arasında limit olanlar da var. Bakın o karşıda gördüğünüz şu parmağımın ucundaki limit. Büyük bir ihtimal otuz inçe yakın. otuz inç falan var o. Şunlar ufak. Şu limitte olabilir ikinci. E, evet, çöp poşetinin içinde de var herhalde arkadaşlar.
O çöp poşetinin içinde de var galiba. Wow.
Ya fazla yakaladıklarından ceza yemişler. Sonra yakalayan, işte ticket veren, ceza veren park ranger gelip buraya atmış. Yahut da tabii limitte olmayanlar da var. O yüzden de ceza yemiş olabilirler. Ama limitte olan da var. Limitte olsa bile gün, bir günde kişi başına bir tane yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir tane kişi başı bir, evet.
Bu da yirmi sekiz inçin üstünde olması gerekiyor. otuz sekiz inçin de altında. Özel permitiniz varsa otuz sekizin üstünde bir tane daha yakalayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yasalar böyle uygulanmış olsa Türkiye'de kimse fazlasıyla balık yakalayamaz ve her gittiğinizde de balık yakalama imkanınız olur. Durum bundan ibaret. Gördüğünüz gibi. Bakın limitte olan da var, limitte olmayanlar da var. Hem de öyle çok fazla e, eski değil. Bu en fazla dün geceden kalan. Bu merada dün gece mükemmel balık yapmış.
Biz gündüzüne geldik, bakalım şansımıza. Dediğim gibi ne yapıyoruz? Kurallara uyuyoruz arkadaşlar. Kuralsız av hem başınızı ağrıtıyor, hem cebinizden paranız gidiyor, malzemeleriniz alınıyor, balığınız alınıyor. Gerek yok. Herkese rastgele.